Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalında hoş bulduk. Sizler için Can Yaman'ın yepyeni görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bu karantina süreci için evden dışarı çıkmıyorlar ve evde kalıyorlar. Ve Can Yaman dışarı çıktı ve maskeli çıktı ve resmini görüntülediler ve sizler için yayınlıyorum arkadaşlar. Umarım siz de Can Yaman'ın bu yepyeni görüntülerini beğenmişsinizdir. Can Yaman'ın yeni sezonda yeni diziyle başlıyor. Bay Yanlış dizisiyle başlıyor. Başrollerini Can Yaman ve Özge Gürel'in üstleneceği bu dizide Can Yaman Özgür karakterine hayat verecek ve Özgür kendi ruhunda özgür olan bir insanı canlandıracak ve bir bar sahibi olacak. Bar işletmecisi rolünde herkesin karşısına çıkacak ve Ezgi karakterini ise Özge Gürel hayat verecek ve Ezgi kendi halinde bir kızı canlandıracak. Umarım herkes onların Ezgi ve Özgür'ün birlikte aşk hikayelerini çok beğenirler arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.